Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün PS3'ümüze ücretsiz PSN avatarı yükleyeceğiz. Öncelikle kullanıcımızı seçip Enable HEN yapıyoruz. <clears throat> Bu kez Multiman'dan yükleyeceğiz arkadaşlar. Normalde hep Webman üzerinden yüklüyorduk. Enable HEN yaptığımızda Webman aktif hale geliyor. FTP özelliği açılıyor. Bu kez Multiman'dan deneyeceğiz. Multiman'a giriş yaptık. Multiman'a giriş yaptığınızda arkadaşlar cihazın FTP özelliği aktif hale geliyor. Alt kısımda gördüğünüz gibi şurada IP numaramız yazıyor. Şimdi bu IP numarasını FileZilla programını çalıştıralım. Buradan direkt IP numaramızı seçiyoruz. Hızlı bağlan kısmında IP numaranız eğer ki yoksa şuraya, bu kısma IP numaranızı yazmanız lazım. Şuradaki IP numarasını. Şuradaki IP numarasının aynısını sunucu kısmına yazıyorsunuz. Bu şekilde bağlantı kuruyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Dev HDD 0'a giriyoruz. Neredeydi o? Home klasörüne giriyoruz. Burada 3 tane klasör var. Şu şekilde göstereyim size. Benim cihazımda 3 adet kullanıcı olduğu için burada da 3 adet klasör çıkıyor arkadaşlar. Ben ikinci kullanıcıyı seçtiğim için buradaki ortadaki şeye giriyorum. Ortadaki klasöre giriyorum. Şimdi elimizde arkadaşlar 300 adet ücretsiz PSN avatarı var. Bu avatarlardan internette, YouTube'da vesaire bulmanız mümkün. Şöyle göstereyim. EDAT formatında arkadaşlar bunlar. Bunu eğer ki bu PSN avatar klasörü burada yoksa bu klasörü direkt buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Eğer klasör varsa klasörün içerisindekileri buraya atın. Şimdi 300 adet PSN avatarını bu kısma yükleyeceğiz. Daha sonra PSN'ye giriş yapıp bunların nasıl çalıştığını size göstereceğim arkadaşlar.
Yükleme tamamlandı. Tam ekran yapalım şöyle. Şimdi öncelikle Multiman'dan çıkış yapalım. Daha sonra PlayStation Network'a giriş yapıyoruz. Hesap yönetimine giriyoruz. Hesap bilgilerine giriyoruz. Burada avatar kısmı var arkadaşlar. Buna giriş yaptıktan sonra şurada tümü yazan kısma gelip ayrıcalıklı simgeleri seçiyoruz. Ayrıcalıklı simgeleri seçtiğinizde burada sizin yüklemiş olduğunuz PlayStation Network avatarları bu kısma geliyor arkadaşlar. Bunlar premium, normalde ücretli satılan PlayStation Network'ta ücretli satılan avatarlar. Bunları burada kullanabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki burada hoşuma gitmeyen avatarlar da var. Bunları nasıl belirleyeceğim, nasıl sileceğim? Şimdi onu da size göstereceğim. Buradan çıkış yapalım. Çıkış yapalım. Şöyle pencereli olsun. Bunu da aşağı alalım. Şimdi burada elimizde iki adet program var arkadaşlar. Bu program bizim EDAT formatındaki PlayStation Network avatarlarımızı DAT formatına çevirmemize yarayacak. Şunları silelim. Şöyle. Şimdi burada EDAT klasörü var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burayı açıyoruz. Buradaki avatarlarımızdan birkaç tane buraya atalım. 3 tane atalım şöyle. Buraya attık. Şimdi bunları convert yapacağız. Şu programı çalıştırıyoruz. Bu kısımda 1'e basıyoruz. Daha sonra burada A tuşuna basıyoruz. Ve Enter diyoruz. Şimdi bunları bize convert yapacak. Convert işlemi tamamlandı. Continue diyor. Enter'a basıyoruz. Ve B tuşuna basıp geri geliyoruz arkadaşlar ana ekrana. Bunu hatta kapatabiliriz. Bu programla işimiz kalmadı. Bu EDAT klasörünü tekrar açtığımızda Aynı dosyadan iki tane olduğunu görüyorsunuz. Biri EDAT formatında, bir diğeri DAT formatında. Burada da DAT formatındaki dosyaları gösteren bir program var arkadaşlar. Bunu çalıştırıyoruz. Buradan Open diyoruz. Direkt zaten EDAT klasörünü ben daha önceden açtığım için direkt orayı gösteriyor. Şöyle hatta buradan seçelim. Şu klasörü açıyoruz. Buradan EDAT 3 adet dosyayı convert yaptığımız için üçünü gösteriyor arkadaşlar. Buradaki EDAT formatında olanları göstermez bu. Dosya bu şekilde. Yani bu şekilde bakıp da hoşunuza gitmeyenleri bu şekilde silebilirsiniz. Hatta bütün dosyaları buraya atıp convert yapabilirsiniz. Hoşunuza gitmeyenleri de silebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu programlarda video altına linkini koyacağım. Yani YouTube'da olsun veya internette olsun bu dosyalardan çokça bulmanız mümkün. Ben sadece göstermek amaçlı size bunları bu şekilde yükledim arkadaşlar. Şu 300 tane avatarı ve şu programları üçünü birden size vereceğim. Bunları kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.